Bekliyorum arabanı.
Samsunlarlık. Adalet Mahallesi'nde gazı.
Bak birkaç defa söylersen iyi olur.
Amına koyayım. Kim o? Burada kaldım, bas.
Bastım.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sincan'dan Temelli'ye gidilir bu yolla amına koyayım. İşe gidilir amına koyayım.
Oğlum nereye gittin sen? Anasının amına gitmişsin oğlum, sen neredesin sen?
Yoldan gideyim dedim. Ananı sikeyim.
Abi sen niye yoldan gidiyorsun ki? Yoldan niye gidiyorsunuz ki hiç?
Ananı sikeyim.
Harbiden ha.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Biz...
Yaşadığım şeye bak. Ananı sikeyim.
Zırhlı geldi değil mi?
Ananı sikeyim.
Zırhlı geldi.
Main'e bir tane şey atsanıza. E, main camp sınırı atsanıza main'e.
Oh.
Bana direkt camp.
Oh, oh, oh.
Ne oldu amına
Ne oldu lan?
Ne oluyor lan?
koyayım?
Ne oldu lan öyle?
Oo, yedi patladı.
Oyun kastı şu an amına.
Ne oldu öyle?
Oğlum multi patladı hem de. iki üç aracı birden yüklemişler.
Ee,
Eh.
on beş yaşında çocuklar gelmiş burada şey yapıyor.
vur. Vur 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 vur.
Yükleniyor.
Bizim Ş B klanın adını.
Zırh deliciye gerek yok ya.
Yok ya.
Bekle, bekle. Enkaz gelecek önüne.
Come motherfucker.
Şimdi.
B M P'nin önüne kadar gel.
O buralar piyade dolu ya buralar.
Halep miydi?
Sağımız düşman. Sağ sağ sağ. Çok yakın. Kaçıyorum buradan. Kaçıyorum buradan. Göz işareti çok yakınlar. Arkamız.
Tamam öldü.
Çok yakınlar. Bir tane, iki tane daha var.
Evet beyler piyade var orada.
İki tane daha var. İki tane daha var.
Var piyade var.
Bekle, atma bizim adam. Bizim adam dibimizde ölür.
Ölmedi amına.
T K yer. Karşı evlere dikkat et. Karşı evler düşman.
Aynen orada orada. Git biraz burnunu göster, şuraya çakacağım bir tane.
Abi be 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 be.
Öldü o. Amına koyarım.
Haydi baba. Vur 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 vur. Bir tane bir tane bir tane bir tane.
Dur sakin ol oğlum, sakin ol. Tamir etti lan mala bak amına.
Mal lan bu.
<laughs>
Oha ağır bunlar ya.
Çok iyi.
Aa,
Geliyor geliyor düşman geliyor böyle böyle böyle.
Çok iyi.
Gelin olmuş gidiyorsun bana veda.
Vur onları. Çok iyisin. Aferin kele paça.
Nereden öldük Kayan?
Benim üstümde ya şu an boşluk esası.
ya Allah. Evsizin namına koydum resmen.
Aa, yoldan geçenler var.
Aynen.
Durmadan, durmadan.
Değil. Çakır şeyden de geçenler var. yüz seksen altı yüz seksen yedi karşıdan karşıya geçenler oluyor ara ara. Ara ara ama şu an yok. Olacak ama gene ben hissediyorum. Kutumdan büyük hissediyorum.
Büyük mü hissediyorsun?
Abi bir de, bir de
Kutumdan büyük hissediyorum. Bir mermi alalım mı şuradan hazır son?
Fop çıkışını, fop çıkışını kesiyor. Fop çıkışını kesme bak sikeceğim.
T V Station deyince aklıma nedense şey geldi ama.
Karşı karşı.
Tamam gelsin Gelsin gelsin.
arkası. Tamam.
ÇAYINIZI İÇTİNİZ Mİ? Afiyet şeker olsun. Şimdi arabanızı anlatayım.
Birincisi tavanı kesme ekleme. Başka arabanın tavanını koymuşlar üstüne. Başka arabanın. Evet. Motor kaputu değişen, ön paneli değişen, sağ ön kapısı değişen, sol ön çamurluğu değişen. Sağ ön çamurluğu, sağ...
Bak gördün mü ağzını piçini aldı amına koyayım.
Eşek.
Araç görüyorum.
Ha önü önümüzden geçti, sağa gitti. Sağa gitti, bekle bekle bekle.
Aynen,
Bekle.
Oğlum bilgisayar kasıyor ya Oğuz ya.
Bir tane de şey gidiyordu.
Yapacak bir şey yok.
Yani...
He önün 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 at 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 at. At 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 at. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Görmedi bizi değil mi? Gördü mü bizi?
Gördü.
Arıyor. Bir tane daha oldu.
Gel B'ze gel, B'ze gel.
Böyle sikik sikik.
Kuleyle şeyin birleşimi yerine at. E, e, hiç işlemedi. Sektirdi, sektirdi, sektirdi. Bir tane daha oğlum.
Bir tane sonra
verdim. Bir tane daha oğlum.
Come motherfucker.
Yemedik ama palet gitti. Yemedik ama palet gitti. İniyorum, onaracağım.
Öldü o.
Ya da M on birimi al.
Palet
yanına, yanına gelmeye çalışacağım. Yanına gelmeye çalışacağım. Dayan.
Amına
Squad bir, squad bir. Beni alabilir misin? Ee, tankım şey oldu. E, immobilize oldu. Beni oraya götürmen lazım.
Bas. Amına koyayım ben driver'ım.
F. Geç, geç.
Geçiyorum.
Geç F ikiye geç.
Geçiyorum,
F ikiye geç, F dörtteyim.
Mal yürek, ne yapıyorum ben şimdi? Sikik yürek hemen tak diye geçiyor mu? Ha? Amcık yürek. Alıyorum topu. Aa bir araç geliyor.
Bize doğru geliyormuş. Tank bize doğru geliyor önümüzden. on iki al, on iki al. on iki al, on iki al, on iki al, on iki al, on iki al.
Geliyorum. A C B on beş sana geliyorum. Hazır ol.
Ben patlatacağım onu.
Aborjin bas!
Bas bas bas. Allahu Akbar.
Allahu Ekber.
Allahu Akbar.
Patladı mı o?
Allah'ım sen şehidimizi kurbanımızı kabul eyle.
Patladı mı lan o?
Akbar.